Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz Sevtap. Hayırlı sabahlar diliyorum arkadaşlar. Bugün size Oğlak Burcu'nun Ağustos döneminin bir açılımını yapmak istedim. Genel bir açılım, kolektif adına rezone olun arkadaşlar. Kendinize uygun olanı alın, uygun olmayanı evrene geri yollayın. Ve bu arada çok çok teşekkür ediyorum beğeni tuşuna bastığınız için ve abone olduğunuz için. Beni mutlu ediyorsunuz, motive ediyorsunuz. Bu arada kahvemi de, sabah kahvemi de yapmıştım. Ve güzel yorumlarınız için ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başlayalım. 2020 Ağustos dönemine genel bir açılım diye rezone oluyoruz. Kuşlarımı şu tarafa şöyle alayım. Evet, bakalım bakalım. O oğlak kuşları. Oğlak burçlarının bazılarının geçmişten birinin bir dönüşü diyor. Bazı oğlakların eksleri bir ilişki yaşadığı veya bir görüştüğü çıktığı kişinin eski eşinin olabilir. Yani öyle bir dönüş var diyor. Yeniden bir barışma isteği içinde diyor. Ama siz diyor bırakmışsınız diyor onu diyor. Çok iyi niyetlisiniz diyor oğlaklar. Bazı oğlaklar bir taşınma yaşayacak, bir aile düzeni, bir yeni bir yere taşınma, bir yerden bir yere gitme gibi olasılığı yüksek. Bazı oğlakların ev alma olasılığı yüksek diyor. Bir evlilikten sonra da olabilir veyahut normal bir taşınma da olabilir diyor. Evet, ekslerinizin yani ex aşklarınızın geri bir dönüşü veya eski eşinizin geri dönüşü. Bir eskiden birinden bir haber alacaksınız diyor. Direkt iletişime geçecek diyor sizinle diyor. Bir anahtar, 33 güne dikkat edin ve 8'li, yani 8. aya da niyet ettik. 30. 33. gün diyor. Güzel bir anahtar işiniz var diyor arkadaşlar. Bu kişi sizinle tekrar bir araya gelip tekrar bir barışma ve bir yuva isteği içinde diyor. Ve siz diyor döngünün içindesiniz. İkinci şans tecrübe diyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu kişi diyor, bu kişiden kesinlikle geçmişteki kişiden size haber var. Bazen böyle bir dalıyorsunuz, düşünüyorsunuz, aklınıza geliyor diyor. Yaşadıklarınız diyor. Haksızlığa mı uğradınız artık oğlaklar bilmiyorum. Kişi aklınıza geliyordu geçmişte yaşadığınız Güzel günleriniz mi artık? Hangisi aklına geliyor veya kötü günleriniz mi? Bunları bir böyle bir önünüze getiriyorsunuz. Bir tecrübe edinmişsiniz bunu. Sevgiliniz de olabilir, anlıyor musun? Hani illa eş, yani eşiniz demeyeyim ama sevgiliniz de olabilir. Ve bunu siz tecrübe edinmişsiniz. Bazılarınız pusula ve karmaşadan çıkış yaşamışsınız. Artık iki tane pusula görüyor musunuz? Yön seçiyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz oğlaklar. 16. rakama ve 6. rakama dikkat edin. Bu ne demek? 16. gün olabilir. Ve 6 gün, 6 hafta, 6 ay olabilir diyor. Bu karmaşadan çıkış yaşayacaksınız. Her neyle karmaşa yaşıyorsanız kesinlikle bu tarihlerde çıkma olasılığınız yüksek diyor. Tılsım prensi olarak geliyor. Bu siz de olabilirsiniz veya karşınızdaki kişiyle kiminin karmaşa, kafa karışıklığı yaşadıysanız bu kişiyle diyor bir karmaşadan çıkış, bir çözümünü bulacaksınız artık her neyse sorun. Bazılarınıza güzel bir fırsat geliyor. Bazılarınıza karşınıza gelecek birisi olabilir. Uzun boylu, geniş omuzlu, açık tenli, kumralımsı, maddi durumu idare eden bir kişi diyor. Yeni umut ve emeller yakınlıkta diyor. Artık diyor geçmişine şöyle bakıyorsunuz. Eril şeklinde, prenses şeklinde çıktı. Ve önünüze alıyorsunuz hedefinizi, yani önünüzü, yönünüzü alıyorsunuz artık. Onlu ve üçlü vakit diyor. Yani 3 gün, 3 hafta, 3 ay hesabı. Yeni umut ve emeller yakınlıkta diyor. Yani yeni şeylerle karşı karşıya, yeni kişilerle karşı karşıya, yeni işlerle karşı karşıya kalacaksınız. Her neyi umut ediyorsanız, diliyorsanız bunun yakın olduğunun bir belirtisi diyor. O yönü almışsınız diyor. Mesela bir şey almak istersiniz. Bunu umut edip istersiniz. Bu çok yakın diyor yani. Herkes kendine göre alsın tabii. Evet, bazılarınızın bir stalk söz konusu. Arada bir insan var diyor. Geçmişte olan kişi bir sizi araştırıyor olabilir. Tekrar bir barışma, yeniden başlangıç isteği içinde diyor. Yuva niyetinde diyor. Yani burada 17 rakamı çıkmış. Bir haber alacaksınız. Bazılarınız bir yolculuk yapacaksınız. Bir yerden bir yere gitme gibi olasılığınız çok yüksek. Ve bazılarınız da bir yeni başlangıç yapacaksınız. Tesadüfen birinin aracılığıyla olabilir. Bir tanışma, birinin vesilesiyle bir tanıştırma olasılığı çok yüksek Oğlak burçları.
Yani bir yuva ciddiyet niyetiyle gelecek diyor. Geçmişinizi bazı oğlaklar tamamıyla bırakıyor. Geçmiş bitiyor gördüğünüz gibi. Çok güzel, çekici dişillerden birisiniz ve 29 rakamına dikkat edin. İlgi duyulan bir oğlaksınız. Yani alımlı bir oğlaksınız, öyle diyeyim. Ve fil döngüsü, yaratıcılık, yetenek, vazgeçilmezlik diyor. Gördüğünüz gibi geçmişi bırakıyorsunuz, artık önünüze bakıyorsunuz. Bazılarınız yani geçmişinizdeki kişilerin size, yani burada da geçmiş kartı çıktığı için vazgeçemiyor sizden, unutamıyor sizi bazılarınız için. Ama yine de oğlaklar önüne bakıyor diyor kartlarımız. Azize kartı çıkmış. Çok iyi niyetli, duayı çok eden insanlarsınız. Diyor ki ne? Yedili rakama dikkat edin. Bazı karmaşa ve sıkıntılardan diyor çıkış diyor, ferahlama, rahatlama, başarıya giden yol diyor. Artık maddi olsun, manevi olsun, bu yaşadığınız sıkıntı ve kaos her ne ise bu geçmişinizdeki yaşadığınız sorunlarınız veya gündemde olabilir. Bunların rahatlığını ve ferahlığını yaşayacaksınız diyor. Hafifleyeceksiniz diyor. Bazılarınız böyle laf, dedikodu bir şey olabilir. Yani bazılarınız öyle bir şeyle karşı karşıya kalırsınız. Bir düşmanlık söz konusu diyor. Çok iyi niyetlisiniz diyor. Temiz niyetlisiniz diyor. Anaç bir karakter diyor. Bu onu da ifade ediyor. Kaplumbağa, taşınma, aile düzeni, ev almak isteyenler ev alacak 4 vakte kadar. Taşınma yaşayacak, bir düzene sokacak, yeni bir başlangıç yapanlar olacak. Çok duygusalsınız diyor. Karşınızdaki kişiyi çok değer veren bir insansınız. Veyahut karşınızdaki kişi su grubundan olabilir. Ve size değer, kıymet veren bir insan olasılığı yüksek. Bu yeni kişi de olabilir. Oğlak burçları. Evet, kehanet, enerji kehanet kartlarımıza bakalım. Bize ne söylemek isteyecek?
Bağlılık diyor. Tapınak yolu diyor. Mutlu bir aile isteği içindesiniz. Ruh kapısı. Evet, oğlaklar diyor ki ne? Bağlılık diyor. Bazılarınız bağlılık yapmışsınız karşı tarafa. Veya siz çok bağlanmışsınız. İlişkilerinizde olsa gerek. Tapınak yolu bir çıkmaz veya bir yani bir çıkmaz bulamıyorsunuz. Yani ondan başka olamaz, edemez, yapamam, edemem gibi durumlar olabilir bazılarınızda. Veyahut karşı tarafın sizin için düşüncesi bu olabilir. Siz aile, mutlu aile olmak isteği içindesiniz. Veyahut karşınızdaki kişi sizinle bir aile olma ve ciddi niyetle gelme niyetindedir diyor. Buna diyor 4 vakit var diyor. Gördüğünüz gibi buna diyor 4 vakit var diyor bir aile isteği içinde. Yani karşınızda yeni, eğer hayatınızda şu anda kimse yoksa, geçmişi bıraktıysanız güzel bir ilişki kapınızda diyor ve aile olma niyetindesiniz diyor. Her neyi diliyorsanız oğlaklar, her neyi diliyorsanız önümüzdeki süreçte güzel bir haberiniz var. Bir kapı açılacak size. 32 rakam, 32 güne dikkat edin. Güzel bir kapı, neyi diliyorsanız ışıklı, nurlu dualarınızın kabul olduğu ve ilahiden gelen bir sizin için dualarınızın kabul olup ve geri çevrilmediği için güzel bir haber gelecek. Yani duyuluyor dualarınız arkadaşlar. Bu onun ifadesidir. Melek kartlarımı sormak istiyorum. Oğlak Burcu Ağustos dönemine ne veriyor bize? Evet. Diyor ki ne? Bazı oğlaklara her tür kötülüklerden korunuyor. En kötü şimdi arkanda kaldı. Senden gevşemeni ve güvende hissetmeni istiyorum diyor. Rahat olun diyor. Geçmiş geçmişte kalıyor artık oğlaklar. Korunuyorsunuz. Önünüze bakın diyor. Daha sağlıklı, daha güzel ilişkiler önünüzde diyor. Ve açık olun diyor. Yani korkmayın diyor. Merlina çıktı. Kafan karışık ve karar veremiyorsun. Çünkü yeterli bilgiye sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap ve uzman görüşüne başvur diyor. Yani iyice araştırın bu kişiyi.
Hızlıca bir haber alacaksınız. Ve artık diyor tamamlanacaksınız diyor. Kişisel özel açılım istiyorsanız iletişime geçebilirsiniz benimle. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Kendine en iyi şekilde özen gösterdiğinde bundan herkes faydalanır. Bugün kendine masaj, deniz tuzu banyosu veya pedikür gibi rahatlatıcı bir bakım olanağı sağla diyor. Yani kendine zaman ayır diyor. Kendine bakım yap diyor. Kendinle ilgilen diyor. Kendini bırakma diyor oğlaklar. Gördünüz mü? Güzel bir mesaj aldık. Evet. Duygusal romantik kartlarımdan bir mesaj istiyorum. Oğlak burçları için ne mesaj vermek ister? Evet diyor ki ne? İlk önce kendini sev diyor. Kendine saygı duy diyor. Çok romantik çekim gücün çok yüksek diyor. Karşı tarafı etkiliyorsun diyor. Olmadıysa, hayatınızda kimse yoksa olacaktır. Bu onun ifadesi. Veya şu anda hayatınızda olabilir. Bazılarınız dikkat olsun diyor. Maske taşıyorsunuz diyor. Yani o kişinin diyor hayatında biri olabilir diyor. Dikkatli olun diyor. İnanmayın diyor. Yani güzel araştırın diyor ya. Burada da araştırdı ya. İyice araştırın diyor. Bu onun ifadesi. Bazı oğlaklar dikkat etsin. Karşınızdaki sizinle ilişki yaşamak isteyen kişinin hayatında biri olabilir diyor. Dikkatli olun diyor. Kandırılmayın diyor. Çok dua ediyorsunuz diyor. Görüyor musunuz? Çok dua ediyorsunuz diyor. Duyuluyor diyor. Dualarınız duyuluyor diyor. Yani sana uygun kişi diyor bir araya getirilecek diyor ilahiden diyor. Kesinlikle dualarınızın kabulü oluyor diyor. Ellerini açmış ve dua ediyor, istiyor Allah'tan. Ve buradaki kart diyor ki çok acil diyor, yani ani, yani hızlı gelişmesini istiyorsunuz diyor bazıları veya ani gelişmesini istiyor karşı taraf. Öyle bir durum var. Dikkatli olun. Burada gördüğünüz gibi dikkat kartı çıktı. Yani zamana bırakın, iyi araştırın. Gelen teklifleri hızlandırmayın yani. Yavaş olsun, güzel olsun hesabı. Karşınıza çıkacak kişilere ani hareketli bir ilişki olmasın. Düşünerek, araştırarak ilerlesin.
Diye bir tavsiye verebilirim. Evet, 3 tarot kartlarımı soralım. Bize ne mesaj vermek isteyecek? Zaman diyor, strateji diyor, biraz zaman diyor, biraz yavaşlama diyor, gölge diyor, güç kartı çıkmış. Biraz böyle bir sıkıntılı dönemleriniz var oğlaklar. Zamana bırakın diyor her şeyi diyor, hepsi geçecek diyor. İkili vadeniz var, 2 gün, 2 hafta, 2 ay gibi. Bunu 2 aya alıyorum ben. Ruh eşiniz olan bir insanla karşı karşıya kalacaksınız. 18'li vakite dikkat edin. Gölge çıkmış. Dilek ve istekler gerçekleşecek, güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz diyor. Ağustos döneminde 8. Yani artık diyor ruhen, düşünce olarak, maddi olarak bir güç sizde olacak diyor Oğlak burçları. Çok sıkıntılı günler atlatmışsınız. İçinizde korkuyu çıkartın diyor. Bunları tamamen atlatma 5 gün, 5 hafta, 5 ay gibi bir süreç veriyor. Önünüzde bir ışık yanıyor. Dilekleriniz kabul olacak kesinlikle oğlaklar. Bir de elfin kartlarımı sormak istiyorum. Sizin için bana ne tavsiye verecek oğlak burçları için? Elfin kartlarım ne mesaj vermek istiyor? Bakalım bakalım. Aa, çok güzel çıktı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, diyor ki ne karşınıza biri çıkacak diyor, ciddi niyetle gelecek diyor veya hayatınızda geçmişteki ciddi niyetle olan kişinin bir dönüşü var diyor. Tekrar bir aşk alevlenmesi olacak aranızda diyor. Bazılarınız bir affetme, beni affet der gibi diyor. Problemlerin çözümünü isteyecek diyor. İnanmayın diyor. Tekrar aynı döngüye gelirsiniz geri diyor. Bunu söylemek istiyorum. Yani dikkatli olun diyor. İnanmayın diyor. Bu kart bunun ifadesi. Gelen kişinin birinin geri dönüşü olacak diyor oğlaklarda. Dönüp dolaşıp gene aynı noktaya gelirsiniz diyor arkadaşlar. Bak açıkça söylüyorum. Bu ciddi ilişkinizden birisi diyor. Veyahut hayatınıza girmiş ve geri dönüş yapan birisi de olabilir. Kalbini dinle diyor. Çok sevgi dolu bir insansın diyor.
Herkese inanmayın, güvenmeyin diyor. Sen kalbinin sesini dinle diyor. Başkalarının diyor zorluklarını, ötesini berisini düşünmeyin diyor. Size fazla geliyor diyor başkalarının problemlerini dinlemek. Kendi kalbini dinle, her neye karar alıyorsan diyor. Güvenmeden, inanmadan, emin olmadan adım atmayın diyor. Kalbinin sesini dinle diyor. Prenses diyor, zamanı geldi diyor hayallerin gerçekleşmesi için diyor. Kanatlanıyorsun diyor, artık uçacaksın güzel bir aşk önünde diyor. İster aşk ister iş, ani gelişecek şeylerin karşında olacağının ifadesi diyor bu. Yani hayat dolu olacağın günler olacak diyor. Kendinizi bırakmayın diyor. Hayat dolu olacağınız günler önünüzde diyor. Mutlu olacağınız dönem önünüzde diyor. Bu da diyor ki ne? Başkalarının fikirlerini düşünmeyin diyor. Kendinize ne uygunsa, kendi fikrinize ne uygunsa onu uygulayın diyor. O ne diyecek, bu ne diyecek demeyin diyor. Siz kendinize ne fikrinize mantıklı geliyorsa kalbinizin sesini dinleyin. Başkaları şöyle der, böyle der gibi bir durum yaşamayın diyor. Kim ne derse desin diyor. Siz kalbinizi, kendi kalbinizi dinleyin diyor. Onun bunun fikrini dinlemeyin diyor. Oğlak burçları aldık, kabul ettik. Çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Ve yorumlarınızı da bekliyorum Oğlak burçları. Hanginizin enerjisine tutuyor açtığım açılım, bir yazarsanız sevinirim. Ve abone olmayan kişilerin de abone olmasını rica ediyorum. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Bay bay.